Selam arkadaşlar. Bu gördüğünüz 80'e 110 dikdörtgen duş teknesi. Akrilik 20 santim yüksekliğinde. Köşelerimize yine silikonlu Z çıtamız var. Bu şekilde uyguluyoruz. Altında duşakabin silikonu yapıştırılmış vaziyette. Giderimiz yine açık bir vaziyette, rahatça su gider. Artı teknenin kendisi içinde meyili var. Su durmaz, akar ve gideri de çok rahattır. Bu şekilde köşeden girişim var. Evet, damla desenli. Yine bunun desen çeşitleri var. Yunus, işte diğer taş desenleri var. Renkte de beyaz bu. Bunun mat krom ve parlak krom olmak üzere renk seçeneğimiz de var. Bu şekilde yine kapatıyoruz. Mıknatısı var. Fitilli, dışarıya su sızdırmaz. Kullanışlı bir kabin. Evet, müşterimize hayırlı olsun diyoruz.